Kill! Clear!
İyi izleyin. <laughs> Allah, animasyon iptali.
Tek yemedi.
Hayır ya, animasyon. Gel. Aa, <laughs> hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizinle birlikte Kaos ekibiyle birlikte bir V S atacağız. Daha çok V S videoları için like atmayı unutmayın. Ayrıyetten videolarımızın izlenmeleri bir tık düştü. Like butonuna basarak kanalımızın desteğini arttırabilirsiniz arkadaşlar. iki saniyenizi ayırıp like butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Canlı yayınlarımızda sürekli V S'ler çeviriyoruz. Sürekli rank kasma yayınlarımız oluyor. Bu canlı yayında çekilmiş bir videoydu arkadaşlar. Siz de canlı yayınları kaçırmamak için açıklama kısmında bulunan nimo nokta t v slash soh adresine gelmeyi unutmayın. Hızlı bir şekilde V S'ye geçelim. İyi izleyin. İyi izleyin.
Yanlış yeri değiştirmişim ben.
Sadece iyi izleyin. Kaymak var mı?
Yok.
Nasıl?
Aa.
Ali kayıyor ama.
The blue team has scored for the first time!
Ali kayıyor geldi ama. Ali kayarak geliyor.
Fire!
Tek yemedi. İyi ki delikanlı V S'si dedik anasını satayım.
Oğlum kaymak var mı?
Eli kapat.
Neyse okey.
Reloading!
Ali. Ali. Ali beni duymuyor herhalde ya.
Kas zırh almak var mı?
Pardon.
Oğlum benim ses niye kapanıyor kendi kendine ya? Kaymak var demiştim ben ya.
Kas zırh alalım mı?
Killed!
Ana oğlum benim adamlarda Red Dot var. Bende yok ya. Amigo Red Dot atsana.
Evet atıyor, dört x kullanıyor.
<laughs> O yanlışa koydum.
Dead!
Oy.
Ha şunu alayım Red Dot'ı. Ha tamam. Şimdi gelin lan.
Cover me!
Yokuşta.
Eee tek yemiyor oğlum bu.
Zırh almadım bu arada. Anla ki.
Oo ben yedim ya. Kaymak olmayınca sıra kendimi çıplak hissediyorum.
Aa, ikinizin ikinizin arasından geçti ya mermi.
Şır şır şır.
Hoş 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 hoş.
Oğlum bir dakika.
Vurdum bir tek yemedi.
Tek yemedim. Havada vursaydı.
Oğuz tek yemiyor zaten moruk ara. Neden bilmiyorum.
O zaman iki kere vururum kardeşim.
O zaman tek yersin abi.
Gazi orada.
<laughs>
Ya biz tek yeriz.
Ya.
Na tek yemedi Ali. Amigo.
Ben yine Red Dot'la uğraşacağım işte. Red Dot'sız zor.
Aa, sen orada değil miydin? What? Tek.
O o da tek yemedi, ben de yemedim. Bak o da tek yemedi.
O da yemedi.
Sen de yemedin. <laughs> Herkes, hiç kimse tek yemiyor.
No mercy!
Tamam.
Ayda çok kolay killdi ya, vuramadım.
Oha iki vs bir.
Aa ben de vurdum ama.
Ah!
Yat lan.
Helal lan amigo.
Güzel döndün, güzel döndün.
Oğlum ben alamıyorum ki.
Target down!
Uy.
Duvar arkasındaydım, gördün mü? O muhabbet oluyor hep.
Yine tek yemedi.
Geliyorum kanka bekle.
Yine iki vs bire döndük. Bir tık yavaş oyna. Geliyorum.
Tek yemedi.
No mercy!
Abi bana red dot lazım ya. Şunların birini vurup red dot almam lazım yani.
Moruk yine. Yok ben arada kalıp duruyorum ya. bir vs bire düşemedim daha.
Tane vurdum.
Ne tek yemedi? Ah! Bak. Bu V S C'nin ödülü neydi?
Uçak. Kanka bak adamın karşısında reload atıyorum, iptal falan ediyorum.
Tamam.
Benim yapmadığım şeyler yapıyor karakter.
Kill!
Of. Hiç sıktım olmadı. Eline sağlık.
Kaymıyor ya, çok sıkıntı benim için ya.
Target down!
Hadi be. Abi birinden dört x çıkıyor, birinden red dot çıkıyor. Mal gibi oyun oynuyorum ya. Abi yenilmeyelim. Çok kötü oynuyoruz bak.
Cover me!
Yine düşmedi ya.
Tek yemedin sen de. Ah!
Ha, mer mermi bitti.
Ulan bunun dört x'i vardı ya.
Reload'dayım.
Ben dört x kullanıyorum.
Eh.
Oy tek yemedim.
Bir yedi.
Dead!
Helal.
Oy. Biri vurdu, biri vurdu.
Tek yemedi, tek yemedi Gazi.
O da tek yemedi.
Çok iyisin.
O bende.
Ay.
Ne?
Ney?
Tek yemedi.
Sen de yemedin.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Asla Amigo ile baş başa kalınca olmuyor.
Kanka sağda.
Amigo sen de tek yemedi yemedi diyor, sen de yiyemiyorsun.
Ama ilk hep farkındaysan ilk ben vuruyorum.
Target down!
Helal.
<laughs>
Arada kalıyorum.
Ya hadi be.
Helalsin. Çok güzel rahatlattın. Lan tek yemedi.
Allah, animasyon iptali. Hayır ya, animasyon.
Tek yemedi.
Altını
Yanlışlıkla tırmandım ya.
Doğu ortadan geliyor.
O gitme gitme, mermi dolduruyor.
Sol, sol yakın.
Ay.
Of.
Ay dibimdeymiş.
Kanka tek şarjör değil, bekle.
Cam basıyorum ben.
Şarjördeyim.
Nasıl kafaya gitmiyor?
Cover me!
Al.
Harbiden bir şey gitti ya. Önümdeki duvara sıkıyorum.
Tek yemedi gene.
Ben basıyorum kanka, geri çık.
Ay vurdum saymadı.
No mercy!
Ay ya gitti red dot.
Çok iyi, çok iyi.
Red dot gitti.
Reloading!
on dokuz on sekiz amigo öne geçtik. Tek yemedi sol.
Ortalar.
Clear!
Ay!
Güzel.
Dikkat et geliyorum.
Geldin mi?
The blue team
Kanka sen
Geldi ama uzun
is in the lead.
ayrı mı kaldık?
sürmedi.
Kanka.
Tek yemedi.
Birini aldım mı?
Nice shot!
Vuran göremedim ya.
Clear!
Ay ya arkamdaymış. Ben o aradasın sandım.
Ay.
Oy.
Helal amigo.
Çok iyi, eline sağlık.
Amigo, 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 amigo.
Tek yemedi.
Yıkıl, iyi, ölme.
Canım çok az. Canım çok az benim.
Çok iyisin Gazi. üç fark açtık, bekle biraz. Çok
O da gitti.
Nasıl?
Aa, tek yemedi o da.
açıkta oynama, çok açıkta oynama.
Kendi tek yemedi. Oraya bakıyorlar kanka, dikkat et.
Yine tek yemedi.
Gazi tek yemedi.
Tam Gazi bekle biraz. Sakin oyna. Can bas.
Arkamdan geldi kanka, neden korumadın?
Görmedim ki.
Cover me!
Tek yemedi moruk.
Hmm, reload atıyordum. Çok yavaşladım.
Çok iyi.
Açtık Ali Gazi farkı. İkisini de aldık hadi. Çok iyi.
Hayır. Zıplarken headshot attı. Şansını yiyeyim ya.
Beş altı var.
Aa, ay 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 ay. İçeride.
Çok iyisin. Dikkat et, geliyorum.
Döndür.
Arkaya dikkat et.
Ay.
Aldım aldım aldım, öne geçtik.
Çık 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 çık.
Ya o içeride vur.
Rushlarsa haber versin lan.
Aldı
Çok
Aldım onu keleş.
kanka.
iyi.
Acele etme, acele etme kanka.
Bu tarafta önümde. Bir tane vurdu bana.
Tek yemedi.
Kanka acele etme, geliyorum.
Vurduk.
Relaat atıyor.
Ay. Tek yemedi.
Vurdum, tek yemedi. O zaman bir daha vuralım.
Ya. <laughs> İnanılmaz unlucky.
Kanka çok zordu bak. Ben de, ben de red dot bile yok bro.
Unlucky. <laughs> Of, yine mi uçak kaybettim? <laughs> Hadi bakalım Winchester versus. Let's go. Winchester ya üç body ya da bir H S.
Kayma yok değil mi gene?
Yok.
Yok.
H S de tamamen şeye gitmiyor.
Delikanlı belki.
Neydi onun adı? Ba- ba- bazen tek atmıyor.
Delikanlı oyna ha. Ay!
Oğlum çok zor lan.
Zor zaten.
Birine daha vurdum.
Bunun reload'ı çok zor.
Cover me! The
İkisine de vurdum.
On,
blue team has
Amigo'yu aldım.
on canı az.
scored for the first time!
Oğlum.
Biri daha daha vurdum canım.
Tamam, çok güzel, çok güzel.
Oğlum tak tuk tak tuk. Kanka yakından savaşacağız. H S'ye deneme ya.
Biri vurdu.
Dead!
Of.
Aha tek yedim lan.
Bir tane yedi.
Bir tane daha.
Kanka vur artık ya, ben gittim.
Çok güzel.
Bunlar hep böyle başlangıçta iyi başlıyor ha.
Hadi be.
Reloading!
Ay.
Oğlum kaç tane vurmam lazım lan ha?
<laughs>
Vurdum bir.
Vurdum Gazi bir. Gazi hep.
Oo!
Şansını iyi.
Ya şansına. Oyuncu var burada.
Oğlum zigzag yaparak ateş şuna basıyoruz. Bunun oyunculukla ne alakası var ben anlamadım ki.
Hayır takılı kaldı.
Enemy down!
Ya. Ah.
Hayır ya, reload çok zor bunun ya.
Oğlum bir şey diyor gel.
Head.
Uy siktirim.
Yine bir body yedi.
Body mi yedi? O zaman body oynuyor.
Evet.
Bir tane daha yedi.
Allah abi, dibimdeki adama niye mermi gitmiyor, onu da çok şaşırtıcı bir durum yani.
Sağ sol yapıp ateş tuşuna basıyor ki bu çocuk.
Evet, buraya gel sen. Sen kaçma. <laughs> Ya birli git ya. Ya Cihan.
Yedi bir.
Ya hep bak Cihan'ınki var ya.
Ne
Nice shot!
Oy.
abi?
Kaçtı kaçtı. Vurdum vurdum kaçtı ya.
Cihan abi bir yedi. Ama amigo ama mezar.
Nokta bir.
<laughs>
Hayır.
İkisinizin de arasında mı kaldım gerçekten mi ya?
Bir vurdum.
Bir vurdum.
Bir daha vurdum. Aa yumruk geliyor, yumruk geliyor, ben kaçar.
Soldakine bir vurdum.
Ulan Amigo'ya dönüyorum, bu sefer Cihan abi başlıyor ya.
Vurdum bir.
Aa, nasıl headshot değil?
Gazi.
Vurdum bir.
Birini
bir yedi, iki yedi. Me- mezarcı iki yedi. Amigo iki yedi.
evet.
Mezarcı oh be.
Cover me!
Tamam.
Tuşa basamadım.
İki de sıkıştırdı.
Ben bir bok anlamadım bu V S'den.
Dead!
Ya bunlar şey yapıyor. Kitliyor, koşa koşa vuruyor bak şöyle. Bak.
Expired! Reloading!
Yani yok, öyle bir şey yapmıyorum. Parmağımla hareket ediyorum.
Biz şu an V S'ye mi atıyoruz gerçekten?
Evet.
Ha. Sen konuşma bir ya. Ne ağladın be.
Aa, tek yemedi. Şey iki yemedi. yüz on dört vurdum. altı canı var Cihan abinin.
Ağlama.
Hayır ya. Kanka uzaktan yapmamız lazım bunu. Yakındayken zevkli olmuyor. Uzak olacak. Doha vurdum bir.
Oğlum kafasını sıkıyorum adamın, headshot gitmiyor.
Tamam. iki.
Bir tane
Bir tane daha yedi. Tamam, çok iyi.
Clear! Reloading!
Aa, kanka fark yedik.
Kanka yeriz <laughs> yani. Scope açmadan V S atıyoruz oğlum, bu nasıl bir şey ya?
bir yedi.
Ben açıyorum.
Half of the match is over, and the blue
Ben de
bir
team is
açıyorum.
yedi.
in the lead.
Oğuz ortalarında kalmışım biraderim, yardım edeceğim mi?
Lan yemiyor, ölmüyor da.
bir yedi. Cihan abi bir yedi.
bir yedi.
Bir de benden yedi.
Bir daha yedi.
Ya oğlum.
Killing spree for the blue
Oy.
Ay
Çok güzel, çok güzel.
team!
Oğuz bunlar çok ezik ya kardeşim.
Bir tane daha uçak aldık herhalde kanka biz.
Aynen aynen.
bir yedi. Oy. <laughs> Ağzıma lafı, ağzıma lafı tıkadı bu arada.
İnşallah o laftır.
İnşallah laftır. <laughs> Verelim.
Uf.
Helal.
Expired!
Cihan abi gel. Aa, <laughs> hayır hayır hayır. Zırh aldım yanlışlıkla, zırh aldım.
Lan!
Bir dakika, o zırhı değiştirmem lazım.
Üç! Dört! Lan sıçarım abi. Kaç tane daha vuracağım?
<laughs> Yanlışlıkla zırhı aldım ya.
Ya bırak Allah aşkına.
Oğlum şu an <clears throat> sağ sol yapıp ateş tuşuna basmanın nesininden zevk alıyorsunuz? Ben anlamadım ki ya.
Ya bak oynayamıyor.
Ya madem madem
Böyle vuracağım.
He.
iyi sniper'sın, karda öldüreydin kardeşim.
<laughs>
Bu sniper mı şu an?
Hayır.
Sniper'ın ağ babalı eskilerinden. Amigo'nun artık canı yok.
Tek yemedi.
Target down!
Yok ha.
İki can. Şey, bir tek yemesi lazım.
Ya sıçarım dört.
Ah.
Dört! Dört tane vurdum sana.
Yo, çok fazla gelmedi o.
Bir yedi biri.
Bir yedi.
Biri daha bir yedi. Biri daha bir yedi.
Biri
Hepsi bir yedi.
Çok güzel.
Ya oğlum ben de vuruyorum, ben de vuruyorum.
Çok güzel.
benimki
Oğlum üç çeyrek alıp geliyorsunuz, yemin ederim hakkımı helal edin bak.
Hayır. <laughs> Hayır, üç yelek almıyoruz.
Gazi.
ne almıyorum kanka, iki tane işim var bu.
Hadi havada vurun diye yapıyorum.
Vurdum.
Bir yedi.
Bir tane daha vurdum.
Onu ben vurdum ya. Çık lan oradan.
Bir tane daha vurdum.
Bak, iki vurdum. Üç vurdum.
Hadi kaçamadım ya.
Pardon özür dilerim.
Yedi bir.
Helal.
Canı bir kanka o çocuğun ya.
Ah! Nasıl yemedin onu?
Geç.
Scope açınca vuramadım mı lan?
Yani.
Bu maçı hayatta vuruş atamaz o.
<laughs>
Tek yemedi de o. altmış bir
Headshot
Scope açınca
vurdu.
attım.
vuramıyorum. Ben sabahtan beri scope açıp kapatıyorum.
Ah! Bak.
Ya çoban kolumdan ayrılmadın.
Ya bırak.
Ne ara scope açacaksın? Gözünü seveyim.
Ha siz kaçınız.
Bir yedi.
üç yedi.
Ay. <laughs>
Kanka üç tane vurdum ya.
Son otuz saniye, son bir kill Gazi, hadi. Süre dolmadan bitirelim.
Gel lan buraya. Gel lan buraya, vurma.
Aa, vurdum.
Gel ya.
<laughs> Haydi bakalım.
Güzel. Bir asist kaçırdı.
Oğlum yirmi altı leşi ben almışım lan. <laughs> Ali.
Kardeşim bak asist.
Ali'nin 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 uçağını ben alabilir miyim acaba?
Boş zamanlarda bunlara çalışıyor herhalde.
Boş zamanlarla Winchester oynuyorum abi. <laughs> Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Böyle videoların gelmesi için, böyle V S videoların devamı için like butonuna basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.